Niye hazırlanayım? Ben seni okula götürmeyeceğim.
Götüreceğim.
Hayır. Ben seni okula götürmeyeceğim. Hiç boşuna hazırlanma. Siz kavga yapıyorsunuz sürekli Neslihan'la. Neslihan seni de götürmeyeceğim okula.
Götüreceğim.
Saçlara bak, daha saçları bile hazır değil. Hiç boşuna gitme. Hayır.
Ben seninle
Kapı kilitli bir kere, gidemezsin.
gidebilirim.
Hayır. Ben seni götürmeyeceğim. Okula götürmeyeceğim. Siz sürekli Neslihan'la kavga yapıyorsunuz.
Götüreceğim.
Gitmeyeceksin, tamam mı?
Gideceğim.
Hayır, ben izin vermiyorum. Neslihan. Sen de okula gitmeyeceksin, tamam mı? Ya siz bir daha kavga yapacak mısınız? He? Bir daha kavga yapacak mısınız? O zaman ben sizi okula götürürüm ama şu, böyle kavga yaptığınız için bugün okula gitmek yok. Hayır. Hayır.
Evet,
Bu, boşuna hazırlanma, seni götürmeyeceğim.
götüreceğim, ben biliyorum video çektiğin için.
Yok.
Biliyorum. O zaman niye gidiyorsun?
Yok. Yok, gülmüyorum. Öyle gülmem olur hiç. Boşuna hazırlanma. Neslihan. Boşuna niye hazırlanıyor?
Götüreceğim.
He?
Gideceğim işte.
Boşuna hazırlanma.
Ha, hazırlanacağım.
Yok, ben sizi okula götür.
Sandalyeyi de çıkacağım.
Nasıl gideceksiniz? Okul çok uzakta.
Gidebilirim koşa koşa.
Çok uzakta, gidemez.
Yolu da biliyorum.
Yok, yolu bilsem bile çok uzakta. Aç da kalırsın, harçlık da vermeyeceğim. Mehmet Ali.
Ben harçlığımı vereceğim. O yirmi liramı.
Ha, hayır, harçlık da vermeyeceğim.
Ben yirmi liramı vereceğim.
Oh, oh. Vermeyeceğim ya.
yirmi liramı gideceğim.
Siz bugün okula hiç gitmeyin boşuna. Neslihan sen de gitme, tamam mı? Oh, ben kapatıyorum videoyu da gidiyorum. Nereye gidiyorum? Ben seni okula götürmeyeceğim. Hayır. Ben arabayı açmam ki. Açmam arabayı. Arabayı açmam. Hayır, siz gelmeyeceksiniz okula. Siz, bu, siz bugün okula gelmeyeceksiniz. Mehmet Ali öbür tarafta. Bak Mehmet Ali orada. Elimi buraya koyduğum gibi. Ay! Kilitli. Kilitledim, camlar kilitleniyor. Siz de mi geldiniz? Ama ben sizi okula götürmeyeceğim. İn hadi in.
İnme, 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 inme.
Neyse, bir daha birbirinize kavga yapmak yok, tamam mı?
İyice komik.
Tamam mı? Neslihan. Bir daha kavga yapmak yok, tamam mı?
Tamam.
Düzgün konuş.
Tamam.
Abi cimciklemek yok.
<laughs> Tamam.
Abiden özür dile.
Özür dilerim.
Abiye dönerek söyle.
Özür dilerim. Sen de de.
Sen de, sen de bir daha Neslihan'ı dövmeyeceksin, tamam mı?
Hem dişimi ağrıttı.
Evet, özür dile bakayım.
Özür dilerim de.
Hadi sarılın.
Ne?
Sarılın, barışın. Hadi bay bay.
Bye bye. Bye.